Bir önceki videoda Amerika Birleşik Devletleri'ne Avrupa'dan kaç tane devlet sığdırabileceğimizi görmüştük. Bu videoda ise Türkiye'ye kaç tane Avrupa devleti sığdırabileceğimize yine beraber göz atacağız. Haritamız tamamlandıktan sonra da nüfus, gayri safi milli hasıla ve kişi başına düşen milli gelir gibi ölçütlerle ülkeler arasında basit bir kıyaslama yapacağız. Trakya'da bulunan Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ topraklarımızın yanına Marmara'dan İstanbul, Kocaeli ve Yalova'yı eklediğimizde Arnavutluğun yüz ölçümünü yakalamış oluruz. Sakarya, Bilecik ve Bursa'nın kapladığı toplam alan Slovenya'ya karşılık gelir. Balıkesir, Çanakkale ve İzmir'in yüz ölçümleri toplamı Moldova'dan daha büyüktür. Manisa, Kütahya ve Uşak topraklarımız 30.528 kilometre kare ile Belçika'nın yüz ölçümüyle birebir aynıdır. Ege kıyılarından Akdeniz'e doğru Aydın, Muğla, Denizli ve Antalya'nın toplam yüz ölçümü Bosna Hersek'ten daha büyüktür. Burdur, Isparta, Afyonkarahisar ve Eskişehir'in haritada kapladığı alanı alt alta topladığımızda karşımıza Danimarka'dan daha büyük bir saha çıkar. Bu arada tahmin edeceğiniz üzere Grönland'ın bu hesaplamaya dahil edilmediğini belirtmek isterim. Ankara, Bolu, Düzce, Zonguldak ve Bartın topraklarımız İsviçre'den daha büyük bir alan kaplar. Konya ve Konya'dan ayrılarak ayrı bir il yapılan Karaman toprakları Slovakya'ya karşılık gelir. Mersin, Adana, Niğde ve Aksaray'ın toplamı Estonya'dan sadece ufak bir miktar daha küçüktür. Nevşehir, Kırşehir, Kırıkkale, Yozgat ve Çorum'un toplam yüzölçümü Hollanda'dan daha büyüktür. Çankırı, Karabük ve Kastamonu toplamı ise Kuzey Makedonya'dan bir miktar daha ufak kalır. Sinop, Samsun, Amasya, Tokat ve Sivas topraklarını bir bütün olarak ele aldığımızda Hırvatistan'dan daha büyük olduğunu görürüz. Kayseri, Kahramanmaraş, Malatya, Adıyaman, Gaziantep, Osmaniye, Kilis ve Hatay topraklarımızın toplam yüzölçümü hemen hemen İrlanda ile aynı büyüklüğe karşılık gelir. Ordu ve Giresun toplamı Kosova'dan daha büyüktür. Trabzon, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Tunceli, Bingöl, Elazığ ve Diyarbakır'ın yüz ölçümlerini topladığımızda karşımıza Litvanya'dan daha büyük bir saha çıkar. Şanlıurfa, Mardin, Batman, Şırnak, Siirt, Bitlis ve Muş topraklarımız neredeyse Letonya ile aynı büyüklüktedir. Son olarak haritadan geriye kalan Erzurum, Rize, Artvin, Ardahan, Kars, Iğdır, Ağrı, Van ve Hakkari illerimizin toplam yüzölçümü Portekiz veya Macaristan topraklarından daha büyüktür. Geldiğimiz noktada ülkemiz topraklarına 17 farklı Avrupa devletini sığdırabildiğimizi gördük. Fakat tabii ki toprak büyüklüğü tek başına bir anlam ifade etmez. Örneğin Kanada, dünyanın yüz ölçümü en büyük ikinci ülkesi olmasına rağmen aklımıza gelebilecek hiçbir kıyaslamada sanırım bir numara değildir. Bu yüzden videoda saydığımız ülkelerle Türkiye arasında bir takım karşılaştırmalar yapalım.
Sağ ve sol taraflarda bayraklarını gördüğünüz 17 farklı Avrupa ülkesinin nüfuslarını tek tek topladığımızda karşımıza 90 milyon 573 bin kişi çıkar. Ülkemizin nüfusu ise 2024 TÜİK verilerine göre 85 milyon 824 bin kişidir. Yani aradaki fark yaklaşık 5 milyon kadardır. Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılası 1 trilyon 323 milyar dolar bandındadır. Haritamıza sığdırmış olduğumuz ülkelerin toplam gayri safi yurt içi hasılası ise 4 trilyon 720 milyar dolar civarındadır. Gördüğünüz üzere aradaki fark 3 kattan daha fazladır. Hollanda 1 trilyon 228 milyar dolarlık gayri safi yurt içi hasılasıyla neredeyse tek başına Türkiye'ye karşılık gelir. Bu konuda 937 milyar dolarla İsviçre, 665 milyar dolarla Belçika ve 577 milyar dolarla İrlanda Hollanda'nın arkasından gelir. Ekonomik büyüklük ve nüfus demişken kişi başına düşen milli gelire de bir göz atmak istersek Türkiye'yi bu ülkelerin yanına dahil ettiğimizde karşımıza ekranda gördüğünüz gibi bir liste çıkar. Türkiye 18 ülkenin bulunduğu bu listede Kosova, Moldova, Kuzey Makedonya, Bosna Hersek ve Arnavutluk gibi ülkelerin üstünde listenin 13. sırasında yer alır. Bu bizim için biraz hüzünlü bir tablodur. En üst sıralarda ise İrlanda, İsviçre, Danimarka, Hollanda ve Belçika yer alır. İrlanda ve İsviçre'de kişi başına düşen milli gelir 100 bin dolardan fazladır. Danimarka, Belçika ve Hollanda'da ise bu sayı 55 bin dolarla 70 bin dolar arasındadır. Böylelikle videonun sonuna geldik. Sayfaya destek vermek adına videoyu beğenebilir ve benzer içerikler için takipte kalabilir, yorumlarınızı ve fikirlerinizi de yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz.